Gönlümün kapıları kilitli, hapis olmuş karakolda. Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi?
<clears throat> Arkadaşlar yayınlarda Almanca geliştirme vakti geldi. Yayınlarda artık dur bekle şimdi Google Translate. Translate. Aç kardeşim aç. Aç Translate. Heh. Türkçeden Almancaya. Türkçeden Almancaya. Ne? Yayınıma hoş geldiniz. Heh.
Willkommen zu meiner Veröffentlichung.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Willkommen zu meiner Veröffentlichung.
Abi bu ne ya? Willkommen Sie meine Willkommen. Kendi kendime bir şeyler yapsın. Oluyor mu yani? Bir daha deneyelim.
Willkommen in meinem Beitrag.
Willkommen in meinem Beitrag. Oldu mu? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Almanca kategorisine çek oğlum. Türkiye'den kaldır. Kaldır kanalı Türkiye'den. Almanca'ya çek. Almanca ben de hesabı Euro'ya alıyorum. <laughs> Çevir çevir. Willkommen desem. Willkommen desem ne olur ki? Hoş geldiniz. Willkommen hoş geldin demek. Willkommen. Tabii. Abi kendi kendine uyduruyor bu ya bir şeyler.
Herzlich willkommen.
Herzlich willkommen. Yeterli. <laughs> Guten Tag, guten Morgen. Gerçekten herkesin sadece iki kelime bilmesi rezalet peki. Hadi bakalım seksen iki Almanya, seksen üç Hollanda. Hadi bakayım oğlum. Bu dakikadan <laughs> sonra bitmiştir. Bu dakikadan sonra bitmiştir. Hmm. Ich bin Pqueen. Evet, ich bin Pelin. Ich bin fünfzehn Jahre alt. Şey, yirmi, yirmi sekiz nasıl söyleniyor? <laughs> yirmi sekiz nasıl söyleniyor? He? Nasıl söyleniyor? Ne diyorsun ya? Ah size ben de <laughs> böyle mi? O ne demek acaba? yirmi sekiz şeklinde mi?
Ben cahilce benden. Yani biz yirmi sekiz olarak <laughs> öyle biliyorum. Yani yirmi sekiz diye ben yani biz o şekil öğretildi ama yirmi sekiz diye biliyorum. Almanca olarak yirmi sekiz kardeşim, yirmi sekizin yirmi sekiz olduğunu biliyoruz herhalde. Allah Allah. <laughs> sekiz ve yirmi. Ay sinirlerim bozuldu. Öf. yirmi sekiz, ich yirmi sekiz çok güzel. <laughs> Yani gerçekten harika. Durun bekleyin. Translate. Ha, şimdi bir daha translate'e girelim. Şöyle. Şuraya Almanca. Ha. Ha.
Achtundzwanzig,
Achtundzwanzig. Bir şey söyleyeceğim. Şey gibi oldum. Alman bir futbolcu ismi bu.
achtundzwanzig,
Achtundzwanzig. Sağ kanattan geliyor. Sağ kanattan mükemmel bir orta. Achtundzwanzig.
achtundzwanzig,
Gördün mü? Harika lan. Harika. Ich bin fünfzehn.
achtundzwanzig.
Achtundzwanzig. Eh. İşte şimdi oldu. Fünf deyince ama fünf beş. Ich bin achtundzwanzig Jahre alt. Heh. Şimdi oldu. Şimdi oldu işte. İşte şimdi mükemmel oldu. Söktük. Söktüm. Bitti. Bu dakika dediğim gibi kategoriyi yarın yarın Almanca açacağım yayını. Yarın Almanca, kimse şok geçirmesin sonra. Tamam mı? Sonrasında kimse buraya gelip de <laughs> wer bist du <laughs> şeklinde konuşsun yani. Öyle konuşursa sevineceğim. Çok teşekkürler. Bak harika işte, gördün mü? Oksijen hemen halletti <laughs> ücret gönderip. Ich bin achtundzwanzig Jahre alt demiş efendim. İçimizde Almanca okuyan var mı? Ben lisede beş ay Almanca dersi aldım. Sonrasında çok şükür bırakmış. Schweinsteiger gibi oldu. Evet Tafo. Tafocuğum bu arada hoş geldin, hoş geldin. Sefalar getirdin. <clears throat> Okuyorum ama anlamıyorum. Dünya dili sonuçta İngilizce no problem. <laughs> Ha direkt Almanca tercümanlık okuyan var bak. Aa, hadi bakalım. İnşallah Almanya'ya gidersin. <laughs> Senin için güzel bir dilekte bulunmuş olalım. Eğer ki beğendiyseniz ben bir kanala hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. E, Twitch'te beraber biz sizleri bol bol öpüyoruz. Sizler de kendinize dikkat ediyorsunuz. Bye bye.